Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Biz Şanışer Yanıma Gelmesinlere tepki veriyoruz. Şanışer'i çok istediniz. İnanın inanmayın, hiç bir şarkı dinlemedim daha oğlandan. Bayağı ünlüymüş ama bildiğiniz gibi normalde Almanca rap'i dinliyordum. Şimdi yavaş yavaş Türk rapçileri olduğunu da biliyordum. Tek Ceza ve Ezhel Murda'yı falan tanıyordum ama Şanışer arkadaşlar, heyecanlıyız. Beraber başlıyoruz, dinliyoruz. Let's go.
İsterim şu abeci ocağıma düşsün.
Hit. Like. <laughs> Şaka ya. Tamam.
Çakallar ölüsüne dadanıp üşüsün. Yanıma gelmesinler. Bir kapı desinler. İsterim şu abeci ocağıma düşsün. Çakallar ölüsüne dadanıp üşüsün de
Çakallar ölsün, ölsün. Nakaratla başlıyor.
yanıma gelmesinler. Bir kapı desinler.
N harf kelimeyi söylüyor. Beyaz ama adam.
Fuck this swag rap bullshit.
Fuck this swag rap bullshit.
Edebi kelimem edebi nederi kelime nefenim. Edeni denemesem eniz ahır hepin ilahı kim? Ahmak anlamazsa bana bak amacı.
<laughs> Halt deine Fresse, Digga. Bu ne lan? Vallahi bu nakarattan sonra yavaş bir şey gele. <laughs> Halt deine Fresse, Digga. Vallahi böyle bir şey beklemedim. Eminem Rap God'u çıkarmış ya da Ceza'nın Holocaust'un yapmaya mı çalışmış? Bakalım.
Edebi kelimem edebi nederi kelime nefenim. Edeni denemesem eniz ahır hepin ilahı kim?
Çok hızlı arkadaşlar. Sanırım anlayamayacağım.
Edebi kelimem edebi nederi kelime nefenim. Edeni denemesem eniz ahır hepin ilahı kim? Ahmak anlamazsa bana bak amacı rap sebebinin evine gelelim abici. Heceni geçerim işi bu şehrin o götte susmaz anca tantana.
Götte suzmaz anca tantana ama <laughs> ondan öncekini anlamadım.
Eveli gibi biz eyve kemelim. Ezelim aradan esiyor kara bir yelde yeminim ehli kefenim. Efece beynim eğilim eyle değme peyde meyve verelim. 17 sebi cevap dahi veremem ama keyfe kederim anlalan kaşar.
Sözler lazım. Yoksa anlamıyorum arkadaşlar. Tamam, güzel flow atıyor da ne dediğini bilmiyorum ya.
Eyle değme peyde meyve verelim. 17 sebi cevap dahi veremem ama keyfe kederim anlalan kaşar. Komplike bir beste bedenim rapte kolay o istesem ben seni tek elle peste yenerim.
Ah.
Aptal al başa. Hızımı tanı ve bekle bebeğim, evine gelip o kafanı
Hızımı tanı ve bekle bebeğim. Blablabla.
duvara sürtmeden ben titremelerim başlamaz paşa. Şimdi sakın korkma, bırak şer gaza bassın. Yerimi kapamazsın, aklını alırım velet yeter ki kafam atsın. Benim bir şarkıda sildiğimi sen 10 albümde yazamazsın.
Bars am auf jeden Fall. Bars, Digga. Güzel sözleri varmış.
Alırım velet yeter ki kafam atsın. Benim bir şarkıda sildiğimi sen 10 albümde yazamazsın.
Uf. Benim bir şarkımda sildiğimi onu albümde yazamazsın. Gel ab, man. Hau ab jetzt, komm.
<laughs> İsterim şubeci ocağıma düşsün, çakallar ölüsüne dadanıp üşüsün. Yanıma gelmesinler, Nika bu şer
Ya! Hele ondan yazıyorsunuz. Şanışer'i bilin, Şanışer'i bilin diye. Ondan yazıyorsunuz he.
desinler. İsterim şubeci ocağıma düşsün, çakallar ölüsüne dadanıp üşüsün de yanıma gelmesinler.
Yok, nakarat da sağlam.
Nika bu şer desinler.
Ama o kelimeyi söylemeye gerek yok yani. Ben pek sevmem. O yani beyaz olan insanlar o kelimeyi söylemeyi.
Şirin emaneti rap, benim APK rap, Nika bu şer desinler.
Woo!
Şirin emaneti rap, benim APK rap, benim adetim hallederim lanetime. Kabaca laf eder misin ki çocuk lanetime? Kalemini sikerdim de kıyamıyorum aletime baby.
Arkadaşlar bunu ezbere öğreneceğim. Ondan sonra kendim cover yapacağım bu şarkıda. <laughs>
Experience that so you can understand what hip hop is. These new kids now, you can't remember what was last year's hit.
We had enough of the swag rap bullshit. Rap üstüme giyinmişim 100
Yeter artık bu swag rap bullshit diyor yani. Yeter artık diyor.
bin ton denizi çok zor olamaz dost doğru yol gemisi yol bol yüzüm hep kir kağır konserizi benim yılım yapmak için 2018'i yazıyorum lan. Senin yeni senin temiz benim kemiklerim demir gelip kemir tekim çeliklerim sefil yerin keyif kepindedir cebin delik. Rapin rezil ayrıca hep peşimdesin ezik. Yürü git artık bizi merakta koy. O maça tavrını al çok konuşma işine bak paçoz. O salaka beceri rapini ederim adamım iki kelamda yok. Çünkü ben çalıştım sen takıldın içip her akşam ot. Kısaca bilmedin vefa.
Arkadaşlar ben bunu hiç niye tanımıyorum lan? Niye tanımıyordum bu olanı? Valla o kadar yani Almanya'da da güzel rapçiler var ama böyle yok lan. Ya bir iki tane var. Kollega diye bir adam var. Onun acayip süper double time partları var. Ama böyle hem flow hem gençlerden böyle var mı zor ya. Bayağı süpermiş.
Favid istediğinde var hep istediğin meta ben izlediğin notayken istediğinde lan gözüme batıyor dikkat et şerefsiz piç dediğin lafa ve tekrar yemek var mı diye de sorma pis dediğin kaba. Büyük hamleler çarkı kuruyorum alayının kulağında kaydım duruyordur. Başlarım triplerine açık konuşuyorum bana saygı duymayan rapçi kaygı duyuyordur.
Oo.
İsterim şubeci ocağıma düşsün, çakallar ölüsüne dadanıp üşüsün. Yanıma gelmesinler, Nika bu şer desinler. İsterim şubeci ocağıma düşsün, çakallar ölüsüne dadanıp üşüsün de yanıma gelmesinler. Nika bu şer desinler. İsterim şubeci ocağıma düşsün, çakallar ölüsüne dadanıp üşüsün. Yanıma gelmesinler.
Süper olmuş arkadaşlar. Tepkimi gördünüz yani. Gördünüz. Görüşürüz haydi.